Luigi Mangione, Amerika'nın en seksi suikastçısı. 2 hafta önce New York'un ortasında Amerika'nın en büyük özel sağlık sigorta şirketi United Healthcare'in CEO'su Brian Thompson'ı vurdu. Sadece dış görünüşüyle veya yakışıklılığıyla, seksiyle değil, hayat hikayesiyle de çok dikkat çekti çünkü hiç bildiğiniz bir profil değil. Milyoner, emlak zengini bir ailenin beyaz yakalı bilgisayar mühendisi oğlu. Solcu veya bir siyasi geçmişi yok. Şirketlere karşı özel bir travması veya sağlık sigorta şirketiyle çok kötü bir hatırası da yok. Zengin bir milyoner ailenin çocuğu olan Luigi Mangione'nin Amerika'nın en seksi suikastçisine dönüşmesinin sebebi ise bir sırt ağrısı, dünyanın en berbat sağlık sistemi ve deli bir bombacı profesörün kitabı. Gelin nasıl milyoner bir ailenin beyaz yakalı karizmatik flörtöz çocuğunun Amerika'nın en seksi suikastçisine dönüştüğünü beraber inceleyelim. 4 Aralık 2024 sabah 6.40. UnitedHealthcare şirketinin CEO'su Brian Thompson yıllık hissedar toplantısı için geldiği New York'ta. Toplantı Central Park'ın yakınındaki Hilton Midtown Otel'de. Brian Thompson ise Marriott Otel'de kalıyor. Arada bir 5 dakikalık mesafe var. 6.40'da otelden çıkan CEO hızlı adımlarla toplantının düzenleyeceği otele yürüyor. 3 dakikada otelin önüne varıyor. Tam otele girecekken maskeli bir tetikçi Brian Thompson'ı arkasından 3 el ateş ediyor. Brian Thompson 3 kurşunu alıyor ve 5 dakika sonra hastaneye kaldırılıyor. Hastanede ölü olduğu ilan ediliyor. Olay yerinde gelen polis katili yakalayamıyor. Katil hemen belediyenin elektrikli bisikletlerinden birine atlayıp Central Park'ın içinde kayboluyor ve kaçıyor. Maskeli zaten yüzü kim olduğuna dair henüz bir ipucu yok. Olay yerindeki en net ipucu ise yere saçılan mermi kovanları. Her bir mermi kovanın üzerine bir kelime yazılmış. Delay, deny, depose. Yani ertele, reddet ve tahttan indir. Bu kelimeler aslında 106 milyon Amerikalı için pek yabancı değil. Çünkü özel sağlık sigortalarının müşterisi olan 106 milyon Amerikalı her bir sağlık aşamasında, tedavisinde, diş ameliyatında, en ufak bir röntgende bu sağlık harcamalarının şirket tarafından karşılanması için sigorta şirketlerine başvurduğu zaman duydukları en sık kelimeler bunlar. Çünkü özel sağlık sigorta şirketleri her türlü tedavinin mümkün oldukça sigorta kapsamının dışında olduğunu söylüyor. Bunları reddediyor. Bunları harcamaların şirket tarafından karşılanmasını erteliyor ve müşterilerin, aslında müşteri demek de bu sağlık sisteminin ne kadar tuhaf olduğunu da bize gösteriyor. Bu müşterilerin taleplerini savunmasını ve tekrar tekrar karşılanması için şirketlere başvurmasını istiyor. Brian Thompson da işte Amerika'nın en sık bu kelimeleri kullanan, en sık sağlık harcama taleplerini reddeden ve en büyük müşteri havuzuna sahip özel sağlık sigorta şirketi United Healthcare'in CEO'su. Bu yüzden de Polis ve emniyet ilk anda United Healthcare'in CEO'su olduğu için ve özel sağlık sigorta şirketlerinin mağdurlarından biri tarafından öldürüldüğünü düşündü ve suikastin arkasındaki motiflerden birinin bu olduğuna kanaat getirdi. Ve haksız çıkmadılar. Çünkü suikasttan hemen sonra UnitedHealthcare şirketi CEO'ların ölüm haberini sosyal medyadan duyurdu ve sosyal medyadaki duyuru 90 bin gülücük ifadesi aldı. Amerika hemen ikiye bölündü. Bu sigorta şirketlerine tepki olan insanlar bu suikastı kutlarken ve Brian Thompson'ın ilk öldüğünü söylerken daha sağda duran ve bu şirketlerdeki CEO'ları savunan insanlar ise bunun bir suikast olduğunu, bunun kınanması gerektiğini söyledi ve hemen büyük bir kültür savaşı başladı. Bu kültür savaşının arkasında da, bu suikastın arkasında da Amerika'nın hantal sağlık sistemi var. Amerika, kıta Avrupası veya Türkiye'nin aksine devlet sağlık sigortasının, kamu sağlık sigortasının çok geniş kitlelere ulaştığı, herkesin hayatına dokunduğu bir sisteme sahip değil. İlk devlet sağlık sigortası 1965'te Demokrat Partili Johnson tarafından Medicaid ve Medicare olarak sunuldu. Bu şöyle dar kapsamlı bir sağlık sigortası. Özellikle daha çocuklara, engellilere, 65 yaş üstü kişilere ve bu yoksul çocukların ailelerini kapsayan daha geçici ve dar kapsamlı bir sağlık sigortası. Bunun kapsamı oldukça düşük ve sınırlı. Bunun dışında kalan çalışan kesimler ise kendi çalıştıkları şirketler aracılığıyla maaşlarından kesilerek özel sağlık sigorta şirketlerine tabi ediliyor. Şu anda Amerika'da 106 milyon Amerikalı çalıştıkları şirketler aracılığıyla özel sağlık sigortasına sahip. Yani bu insanların bir devlet sigortası, kamudan kaynaklanan Türkiye'de, Avrupa'da olduğu gibi devlet hastanesine gidip ücretsiz bir şekilde tedavi olabilecekleri bir sigortaları yok. Bu 106 milyon Amerikalının her bir sağlık harcamasında ise karşılaştıkları çok ciddi bir sorun var. Mesela gidiyorlar, dişlerini çektiriyorlar, röntgen oluyorlar, tedavi oluyorlar veya bir ilaç yazılıyor. Bunların harcamalarını özel sağlık sigorta şirketlerinden karşılanmasını istiyorlar. Bu sigorta şirketleri ise bu kişileri reddediyor, bu kapsam dışı değil diyor ve ya bunların ertelenmesini istiyor. Brian Thompson'ın kendi şirketine getirdiği yenilik ise sadece müşteri sayısını 49 milyona çıkarmak değil, bu talep değerlendirme süreçlerinde yapay zeka kullanımını arttırmak oldu. Bu şirketin mağduru olduğunu söyleyen müşterilere göre bu yapay zeka öyle bir çalışıyor ki her türlü talebi reddediyor ve %90 oranında hata veriyor. Bu yüzden Brian Thompson aslında başarılı bir CEO olarak görülürken bir kesim tarafından, bu sigorta şirketleri tarafından reddedilen Amerikalılar tarafından da büyük bir şeytan olarak görülüyordu ve kendi sağlık haklarının bu şirket aracılığıyla ihlal edildiğini ileri sürüyorlardı. Mesela şu anda Amerika'da 20 milyon insanın sağlık harcamaları dediğinde borcu bulunuyor. Toplam borç miktarı ise 220 milyar dolar. Yani insanlar sırf temel sağlık hakkını kullanmak ve tedavi olmak için borçlanıyor Hatta birçok insan bu sağlık borçlarının altına ezilip iflas ediyor. Bu yüzden polis, emniyet teşkilatı, medya büyük ihtimalle Brian Thompson'ın bu sağlık sigortası sürecinde mağdur olan, yakınını yitiren, tedavisi ertelendiği için hayatını kaybeden birisinin yakını veya tedavi talebi reddedilen, ölümcül bir hastalığa tutulduğu için de öfkelenen bir hasta olduğunu düşündü. Veya solcu bir geçmişi olan bir eylemci olduğuna kanaat getirdi. Fakat birazcık detaylar ortaya çıkınca tamamen yanıldıkları ortaya çıktı. Çünkü katil, suikastçı hiç beklendiği gibi biri değildi. İlk ipucu ise bir flört nedeniyle oldu. Çünkü suikastçı flört etmek pahasına kimliğini açık etti ve bir ipucu verdi. Suikasttan hemen 20 dakika önce Manhattan'daki bir Starbucks şubesine girdi ve bir protein barıyla bir su aldı. Suyu ve protein barını alırken kasiyerle flörtleşti ve maskesini indirip bir flört gülücüğü attı. Bu gülümseme nedeniyle yüzü göründü. 2. Su ve protein barını tükettikten sonra çöpe attı Starbucks'ta. Polis hem yüzünü görmüş oldu birazcık hem de bu protein ve su üzerindeki parmak izlerini tahlil ederek bir parmak izi de elde etti. Bu suikastçıyı ele veren bir Starbucks emekçisiyle flörtleşmesiydi. Kendisini ihbar eden de bir McDonald's emekçisi oldu. Bu nedenle birçok solcu, birçok işçi sendikası savunucusu nasıl olur da CEO'yu öldüren birini yine işçiler ihbar ediyor ve polise veriyor diye de sosyal medyada iç bir tartışmada yaşadı. Ve cinayetten 5-6 gün sonra suikastçı Pennsylvania'daki bir McDonald's şubesinde yemek yerken çalışan tarafından teşhis edildi. O fotoğraftaki o flört gülümsemesini gördü çalışan ve hemen polise ihbar etti ve ardından da Luigi Mangione olay yerinde hemen gözaltına alındı. Üzerinde bir manifesto, yani neden Brian Thompson'ı vurduğuna dair bir manifesto, cinayette kullanılan 3D ile yazdırılmış bir susturucu silah ve parmak izleri de o su ve protein barındaki izlerle uyumlaşınca Luigi Mangione'nin aslında ne kadar kendisi henüz itiraf etmese de bu suikastı işlediği ortaya çıktı. Luigi Mangione'nin gerçek adı medyaya yansıdığı anda ise bütün hikaye daha da ilginçleşti. Çünkü Luigi Mangione ne bir solcu aktivist, ne yoksul bir aileden gelen bir kişi, ne yakınlarını bu sigorta şirketlerinin redleri yüzünden kaybetmiş ve hastane masrafları altında ezilmiş biri, ne de aslında özel sağlık sigorta şirketinin müşterisi olan biri. Çünkü hiç bütün bunlara ihtiyacı duymamış çok zengin, milyoner bir ailenin, emlak zengini bir ailenin çocuğu. Mangione Maryland'a gelmiş bir İtalyan göçmeni ailenin çocuğu. Bu Mangione ailesi Maryland'ın en zengin ailesi. Lüks sayfiye siteleri, otelleri, büyük evleri, malikaneleri olan milyoner bir aile. Luigi de bu ailenin en küçük çocuklarından biri. Hiç çalışmaya ihtiyacı olmasa da bütün hayatını istediği gibi yaşayabilecek, hiç maddi sıkıntı çekmek gibi bir kaygısı olmayan biri ve bütün hayatı boyunca en özel, en güzel okullarda okumuş. Maryland'ın en iyi yatılı erkek lisesinde okumuş. UPenn'de bilgisayar mühendisliği ve data üzerine hem lisans hem yüksek lisans eğitimi almış. Ardından da Kaliforniya'daki o bildiğimiz teknoloji şirketlerinde data mühendisliği yapan beyaz yaka sıradan bir aslında başarılı bir işe girmiş bir kişi. Tamamen hayatı boyunca gezmiş, çok iyi arkadaş ilişkileri kurmuş, Spor yapmış zaten, bütün o spor yaptığı, işte fitness çalıştığı, vücudunu daha da çekici hale getirdiği bütün videolar, fotoğraflar Amerika'da sosyal medyada gündem oldu. Bu nedenle de Amerika'nın en seksi katili olarak anıldı ve ardından bütün bu süreçte tamamen kendisini hayata, işte spora, arkadaşlarına gezmeye adamış biri. Luigi Mangione'nin hayatındaki kırılım noktası ise 2022 yılındaki Hawaii tatili. Hawaii'ye hem uzaktan çalışıp hem de sörf yapıp birazcık ortam değiştirmek için gidiyor. Ve burada sörf yaparken büyük ihtimalle kendisini çok zorluyor ve sırtındaki kronik bir ağrının artmasına sebep oluyor ve sırt ağrısı yüzünden bütün hayatı değişiyor. Bütün cinsel hayatı bitiyor, sosyal hayatı bitiyor, spor hayatı bitiyor ve giderek içe kapanıyor. İçe kapandıkça daha çok kitap okuyor ve okuduğu şeyler de birazcık daha radikalleştikçe dünyadan ve ailesinden ve arkadaşlarından ve alışılmış hayatından hızlı bir şekilde kopuyor. 2023 yılında sırtı için ameliyat geçiriyor ama yaklaşık 1,5 sene bu sırt ağrısını çektiği için psikolojisi dağılmış durumda ve ameliyat iyi geçse ve başarılı olsa da kendisini toparlayamıyor. Bütün bu süreçte sosyal medyada çok aktif, Twitter'da kitaplarını paylaştığı, Goodreads'te, Instagram'da ve daha çok içe kapandığını, daha çok okuduğunu ve özellikle sağlık sistemi, işte kapitalizm, müesses nizam, Demokratla Cumhuriyetçi Parti'nin elitlerinin nasıl birbiriyle kavga edip aslında aynı şeyi savundukları gibi daha böyle sisteme tepkili, daha ekonomi ve siyasi elitleri sorgulayan, şüpheli bakan bir duruşa geçiyor. Yine sol fikirlere yakın ama daha çok Robert Kennedy Jr. gibi aşı karşıtı, Peterson gibi birazcık daha Elon Musk, Peter Thiel gibi birazcık daha libertaryen, daha sisteme hem sağ hem solu eleştiren, daha böyle muhafazakar duruşlu insanlara meylediyor. Ama aynı zamanda ekonomide daha soldaki insanların da kitaplarını okuyor. Ama en çok etkilendiği isim Amerika'nın yine en çılgın, en kafa karıştıran suikastçilerinden, bombacılarından biri oluyor. Bu Theodore Kaczynski'den, Unabomber lakaplı Theodore Kaczynski'den çok etkileniyor. Theodore Kaczynski bir matematik profesörüyken birden bu endüstrileşmenin, teknolojilerin, ilerleyen teknolojilerin dünyayı, insanlığı ve doğayı yok edeceğini düşünüyor. Ve bu nedenle de bilimsel araştırma yapan teknoloji şirketlerinin CEO'larını, akademisyenleri, gazetecileri, araştırmacıları hedef alan bombalar yolluyor. Önce bir ıssız kulübeye yerleşiyor. Dünyadan kendini koparıyor. Ardından bu kulübeden 20 sene boyunca anonim bombalı mektuplar, kutular yollayarak insanları hedef alıyor. Toplam 16 bombalı saldırı yapıyor ve 17 sene boyunca 3 kişinin ölümüne, 23 kişinin de yaralanmasına, yani parmaklarının, uzuvlarının, gözlerinin parçalanmasına, kopmasına sebep oluyor. Ve FBI bunu 17 sene boyunca arıyor. Tesadüf eseri yolladığı bir anonim mektubun bir gazetede yayınlanması ve Kaczynski'nin yazım Tarzından kendisinin kim olduğunu tahmin edenlerin ihbarı neticesinde tesadüfen yakalanıyor aslında. Mangione 2021 yılında ömür boyu hapis cezası alıp hapiste olduğu için sağlık sorunlarıyla ölen bu Kaczynski'nin kitabını 3 sene sonra okuyor ve etkileniyor. Haklı noktaları olduğunu söylüyor. Dünyaya dair yaptığı eleştirilerin endüstrileşmenin ve teknolojik gelişimin aslında dünyanın sonunu getireceğine dair eleştirilerini mantıklı buluyor ve buna dair çok daha sert bir önlem alınması gerektiğini, birisinin bu duruma ses çıkarması gerektiğini söylüyor. Fakat Mangione'nin çıkış noktası sağlık sistemi oluyor. Yani sisteme olan bütün tepkileri, ekonomiye, siyasi elitlere olan tepkileri var ama odak noktası sağlık sistemi oluyor. Çünkü kendisi zaten 1,5 sene boyunca kendisini hayattan koparan, bütün rutininden koparan bir sırt ağrısıyla cebelleşmiş ve parası olmasına rağmen aslında 1,5 sene boyunca ameliyat geciktiği için ve neden geciktiğini, neden hızlı bir şekilde olamadığını henüz bilmiyoruz. Büyük ihtimalle kendisine verilen tavsiyeleri de beğenmedi veya iyi bir doktor bulamadı. Bu noktada 1,5 sene boyunca da bu sırt ağrısıyla yaşayarak sağlık sistemini daha da yakından takip ediyor. Sırt ağrısıyla mücadele kitapları okuyor, bunun nasıl bir endüstriye dönüştüğünü okuyor, nasıl ticarileştiğini okuyor, ilaçların nasıl efektif olup olmadığı tartışmaları okuyor ve bütün bu sağlık sektörüyle ilgili sert sol eleştirileri aslında hatmediyor. Bunlarla zamanını geçiriyor ve Mangione manifestosunda bunu açıkça diyor. Yani şu cümleyi kuruyor. ABD dünyanın en pahalı sağlık sistemine sahip fakat ortalama yaşam süresinde dünyada 42. sıradayız. Bu nedenle de sağlık şirketlerinin insanları sömürdüğünü ve bu sömürüye karşı da daha önce kimsenin bir sorumluluk almadığını, kendisinin bir sorumluluk alarak buna bir dur diyeceğini söylüyor. Ve bu sorumluluğu da ABD'nin en büyük sağlık şirketi olan UnitedHealthcare CEO'sunun öldürmesi olarak görüyor. Kendisinin hissedar toplantısının nerede düzenleneceğini araştırıyor, buluyor ve sabah çok erken saatlerde otelin önüne giderek CEO'nun otele gelmesini bekliyor ve maskesini takarak CEO'ya 3 el ateş ediyor. Şu anda Amerika her konuda olduğu gibi ikiye bölünmüş durumda. Luigi Mangione solcular arasında, gençler arasında adeta bir fenomen. Anketlere göre gençlerdeki ve daha sol eğilimli demokratlardaki beğenilik oranları %30, %40'larda. Kendisini destekleyen ve kahraman olarak gören, kendisi için böyle müzikli, şarkılı mimler, böyle kesitler yapanlar çok fazla. Sosyal medyada kendisinin hakkındaki paylaşımları binlerce kişi like'lıyor. Kendisi adeta bir efsaneye dönüşmüş durumda. Kendisi de bunun farkında. Bu yüzden mahkemeye çıkarılma, cezaevine götürülme anları sırasında kameralar karşısında çok daha böyle cool pozlar, bakışlar vermeye çalışıyor ve emniyet teşkilatları da kişinin popülerliğinden faydalanmak ve beğeniyi paylaşmak için onun mahkemeye taşınma, New York eyaletine iade süreçlerinde ekstra bir görsel şölenle bunu yapıyor. Adeta bir Batman filmindeki bir suçlunun taşındığını görüyoruz. Bir film sahnesi gibi her bir hapis, mahkeme, işte cezaevi aracına sevk görüntüsü. Fakat diğer bir yandan Çok daha ilginç bir tartışma var. Çünkü Mangione, yani CEO'yu vuran Mangione çok zengin ve milyoner bir ailenin çocuğu. Fakat UnitedHealthcare şirketinin öldürülen CEO'su 3 çocuk sahibi bir aile babası ve ne kadar trajik ki bir buğday silosu çalışanı, yoksul bir babanın kendi emekleriyle büyüttüğü ve aslında sınıf atlamış, çalışarak yoksul bir işçi ailenin çocuğuyken CEO'luğa kadar yükselmiş biri. Bu nedenle de özellikle daha sağda duranlar, daha merkeze duranlar, sola tepkili olanlar esas sınıf çatışmasının Thompson'ın öldürülmesiyle ortaya çıktığını, milyoner bir ailenin çocuğunun işçi sınıfının çalışarak yükselen bir oğlunu katlettiğini söylüyorlar ve Mangione'nin övülmesine karşı çıkıyorlar. Fakat Mangione'yi savunanlar ise bunun illa bir kişisel deneyimden kaynaklanmayacağını, Amerika'daki sağlık sisteminin çok daha insanları öğüten ve CEO'lar tarafından da bunun durdurulmadığı için Brian Thompson'ın böyle bir olayı hak ettiğini ima ediyor. Şu anda Amerika'da özellikle solcular, gençler arasında en çok kullanılan cümle şu: şiddetin her türlüsüne karşıyım ama işte bu amalık kalıpla Amerikalılar bu suikast üzerinden insanların öfkesini, sağlık sisteminin ne kadar hantal olduğunu, berbat olduğunu dair itirazlarını aslında dile getiriyor ve bu itirazlar dolayısıyla Brian Thompson'ın öldürüldüğünün anlaşılabileceğini söylüyor. Desteklemiyorlar ama sağlık sisteminin hantallığını ve kötülüğünü bu suikast ve bu öfke üzerinden aslında örnek gösteriyorlar. Tabii şunu kesinlikle söylemek lazım. Luigi Mangione bu kadar yakışıklı ve çekici olmasaydı büyük ihtimalle bu kadar konuşulmazdı ve bu kadar sosyal medyanın ve gençlerin ilgisini de çekmezdi. Bu yüzden sadece siyasi bir motif veya sadece öldürülen kişinin CEO olması, sağlık şirketinin CEO'su olması da değil, bütün olayın kendine özgü bir magazinsel durumu da var. Büyük ihtimalle Mangione'nin bir sürü Netflix dizisi çekilecek, belgeseli çekilecek ve kendisi daha önceki bütün bu medyatik O.J. Simpson, Johnny Depp, Amber Heard davası gibi dikkat çeken bir davaya dönüşecek. Çünkü şu an bir sürü insan mesela Biden'dan Mangione'yi affetmesini istiyor. Bunu talep ediyor. Yani şu anda Amerika bir suikastçıya hayran olanlarla bu hayran olanların anlamayan ve bir suikastin nasıl övülebileceğini görüp de şaşıran insanlar arasında ikiye bölünmüş durumda ve büyük bir kültürel savaş başladı bile. Ve tabii bütün bunların gerisinde Mangione'nin okuduğu kitaplar da tekrar gündemde. Çünkü bu kitapları ve filmleri izleyerek aslında kendisi sağlık sistemini daha çok sorgulamış. İşte Elizabeth Rosenthal'ın An American Sickness, Michael Moore'un The Sicko filmi, bunun üzerinden sağlık sistemi eleştirmiş. Bütün bunlar tekrardan konuşuluyor. Fakat çok ilginç bir olay olduğu kesin. Amerikalılar bunun üzerine daha çok bölünecekler, daha çok tartışacaklar. Fakat şu da bir sonuç oldu. Bu olayın Amerikalıları ikiye böldüğü kesin. Bir diğer kesin olan unsur ise bütün CEO'lar çok endişeli. Özellikle New York Manhattan'da yaşayan, daha önce sokakta rahat rahat dolaşan, korumasız gezen, çünkü halkın tepkisini de çekmek istemiyorlar, birçok CEO New York valisiyle acil toplantı yapıp kendilerine özel koruma sağlanması, Manhattan'da güvenliğin arttırmasını talep etti. Çünkü Böyle bir olay yaşandıktan sonra bu olaydan etkilenebilecek, Luigi Mangione gibi bir efsaneye dönüşmek isteyebilecek başkaları da olabilir. Ve bütün bu CEO'lar kendi aldıkları kararlar ve şirketlerin etkiledikleri insanların öfkesinden dolayı hedef haline de gelebilirler. Bu yüzden de Amerika'daki, New York'taki CEO'lar bu aralar tedirgin. Devletten ve valilikten özel koruma istiyorlar. Kendilerinin daha etkin bir şekilde korunmasını talep ediyorlar. Özellikle sağlık sigorta şirketleri gibi halkın karşı karşıya gelen, kendi müşterileriyle çok sık derecede kavga yaşayan ve aslında onların hayatını doğrudan etkileyen kararlar alan şirketlerin CEO'ları kesinlikle büyük bir can korkusu içerisinde. Bu can korkusunun yaşanmasını bile başarılı gören insanlar var ve diyorlar ki bu can korkusu olduğu için bu CEO'lar daha iyi kararlar alacaklar. Bu kadar sert bir şekilde insanların taleplerini reddetmeyecekler ve sağlık harcamalarını karşılamayız, ölün ne yaparsanız yapın demeyecekler deniyor. Bazıları diyor ki siz şiddeti bir kere kutsadığınız, bir kere alkışladığınız zaman herkes birbirini keser. Zaten Amerika'da büyük bir böyle bir iç çalkantıya, bu tür kaotik olayların daha arttığı bir ülkeye dönüşüyor. Bunu arttırıyorsunuz bu alkışlarla diyorlar. Fakat şunu söyleyebiliriz. Luigi Mangione hem Amerika'nın en seksi suikastçısı hem de çok ciddi bir hayran kitlesine sahip olan, hakkında çok yoğun binlerce like alan sosyal medya paylaşımları yapılan ve resminin basılı olduğu tişörtlerin yapıldığı ve bunların giyildiği bir fenomene dönüşmüş durumda. Amerika'nın en seksi suikastçısı Amerika'nın bir kısmının aklını çoktan çelmiş.